Kaynamış su. Var ama dolusu kadar sanki.
İçerisine iki yemek kaşığı kadar un katıyorum. Birazcık böyle dibine yapışmaması için çok az su koyuyorum. Şimdi birazcık peskütandan katacağım. Yavaş yavaş katıp açacağım. Eti pişirirken bir bardak et suyumuz vardı. Onu da içerisine ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Nohutlarımızı ekliyoruz. Yarmamızı ekliyoruz. Mercimeğimizi ekliyoruz. Ve bu şekilde bir on on beş dakika kaynamaya bırakıyoruz. Peskütanımız pişerken biz e, sokarecini hazırlayalım. Yani üstteki sosunu hazırlayalım. Tereyağımızı ekliyoruz. Tereyağımız eridikten sonra içerisine soğanlarımızı ve nanemizi koyup nanemizi ekleyelim. Nanemizi en sona ekliyoruz. Soğanlarımız kavrulduktan sonra şöyle iki karıştırıp hemen çorbamızın üzerine ekliyoruz. Çorbasını yapmak biraz zaman alabiliyor ama aslında çok kaliteli ve lezzetli bir çorba. Bunu şöyle pratikleştirebilirsiniz. Hazırladığınız çorbayı fokur fokur kaynarken kavanozlara koyarsınız. Çorbalarınızda konserve işlevini kullanabilirsiniz. Biraz tanelerinden alalım. Peskütan çorbası aslında öncelikle peskütandan bahsedelim. Peskütan tuzlu yoğurt diye Türkiye'de bilinen bir yoğurt. Sivas yöresine ait bir e, ürün, besin. Bu konuda bununla çok güzel çorbalar, aynı zamanda böyle ekmeğin üzerine sürmelik e, kahvaltılarda kullanılan soslar yapılıyor. Peskütanın yapımından kısaca bahsedeyim. Peskütanı, yoğurdu öncelikle biraz süzüyoruz. O sarı suyundan arındırıyoruz. Daha sonra yoğurdu pişiriyorsunuz. İçerisine kaya tuzu koyarak planladığınız bir besin. Aynı zamanda içerisine keş denilen bir maya yapma adına, daha pürüzsüz olması adına bir besin ekleniyor. Bu şekilde peskütan yoğurdunu elde ediyoruz. Daha sonra elde ettiğimiz bu yoğurtla gördüğünüz peskütan çorbasını elde ediyoruz. Beslenmede insanlar yemeyerek zayıflamazlar. Toplum maalesef hep az yeme vurgusunda bulunur.
Tam tersi beslenmede en önemli, kişinin kilo kaybındaki en önemli nokta kan şekeri dengesidir. Ve elimde gördüğünüz çorba içerik açısından o kadar dengeli ki gerçekten kişilerin zayıflamasına katkı sağlayabilir. İçeriğinde nohut, mercimek, yarma, e, var olan yoğurt, kalsiyum kaynağı ve bu diğer bahsettiğim besinler protein ve sağlıklı karbonhidrat kaynağı ve lif içerikleri çok zengin. Kısacası içerisindeki var olan örüntü gerçekten kan şekerini dengeleyip kişilerin doymasına yardımcı olacak bir çorba. Bu yüzden şunu söyleyebiliriz. Sivas yöresinin peskütan çorbası kişilerin doymasına katkı sağlayarak zayıflamalarına yardımcı olabilir.